Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Diğer hesaplarıma 5 tane efsanevi star hediyesi vardı. Ben kendi hesabımdaki bütün 5 efsanevi star hediyesini aldım. Ama ne çıktığını göstereyim. Allah dur. Bir tane şu ikili star hediyesinden ilkinden direkt efsanevi çıktı. İlk efsanevi oradan çıktı. Ondan hiper şarj çıktı Dynamike'a. Sonra ne çıkmıştı? Hatırlıyor musun?
Bir tane kostüm çıkmıştı.
Ha, bir tane kostüm doğru. Buradan bir tane kostüm çıkmıştı. Başka? Fang kostümü çıkmıştı ama ben eskisi daha iyi diye bunu takmadım. Yorumlara yazın bu öfkeli Fang mi? Çünkü eskiler daha iyidir bundan. Eskilerden daha iyi mesela. Eski daha iyi. Ben o yüzden bunu takacağım. Sonra ne çıkmıştı? Amber'ı ben maxlamıştım. Ama bir şey oldu işte. Silmek zorunda kaldım. Başka ne çıkmıştı?
Benim hatırladığım yok.
Yıldız gücü falan. 500 kredi çıktı. Neyse, o zaman ben durduruyorum. Hemen diğer hesabıma geçiyorum. Arkadaşlar, ablamın hesabına girdim. Burada 5 tane star hediyesi var. Nasıl açmamı istersin Babiş? Mesela hani canlı yayın izledik ya senin telefonda.
Hı hı.
Öyle bir şeyler falan diyeyim.
Olur.
Ne mesela? Söyle.
Ben bütün karakterlerin hepsini bilmiyorum ama ablamın söylediği panda vardı.
Ama o arkadaşı panda ama arkadaşıyla.
Ha, tamam, en çok hangisini istiyorsan o olsun.
Benim yani ablam da şu an herhalde en iyi en istediğini bilmiyorum ama bir tane karakter sallıyorum.
Hı hı.
B'yi çok seviyor. B'yi kostüm. B'ye kostüm, B'ye kostüm, B'ye kostüm, B'ye kostüm, B'ye kostüm, B'ye kostüm, B'ye kostüm. Aa, aslında bu çok iyi. Mesela bir karakterlere bakayım bir. Ablam da çok kötü karakterler var. Bir ben bunu diğerlerine yapabiliyorsam. Squeak gizemli miydi? Gizemliydi herhalde. Unuttum da. Leon falan çıksın mı? Dur. Bence buradan Doğuk çıksın ya.
Hangisi o?
Şu bak Doğuk bu.
Protein power!
Hmm.
Yanımda bir de babam var. O konuşuyor bu arada. Melody, Melody, net Melody.
Hadi, hadi melodiye kasıyoruz.
Melody, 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 Melody. O bir Bibi'ye kostüm. İkide bir Bibi'ye bir şey çıkıyor ya. Devam. Hadi.
Bir tane de ben basayım.
Tamam bas. Direkt bas.
Ne diyoruz?
Bir şey deme ya.
Bir şey demiyorum.
Direkt bas.
Basıyoruz.
Dynamite kostüm. Bende bu kostüm PSG Dynamite kostüm yok bende. Ben basıyorum. Direkt basacağız artık. Barley'nin en iyi kostümü çıktı. Sihirli Şövalye Barley. Çok iyi. Bas. Geldi tamam. Oha! Oha!
Ember çak.
Oha! Efsaneviden Amber çıkartan babam. Şansa bak.
Şanslıyız demek.
<laughs> Yemin edebilirim çok şaşırdım. Dur direkt maxlayacağım.
Apply cold water to that burn.
Hatta ben ablama sorarım maxlayayım diye.
No, seriously, get it checked.
Hı hı.
Oha! Yuh!
Kıskandın mı?
Kıskanmadım. Bayağı iyi bu karakter.
Sende var mı?
Bende var. Bende tüm karakterler var.
Ha, yok yok. O kostüm var mı?
Ne kostümü?
Ha, o kostüm değil miydi?
Kostüm değil bu karakter.
Ha, karakter.
Bende bunun kostümü de yok. Baksana çok pahalı.
Hmm.
Ama bende Surge'ün şu kostümü var sadece.
Feline frenzy.
Kitim aynısı.
Tais-toi.
Bende bunun Brawl Pass'lı kostümü var. Ama ablam almamış. Mico'nun bende bu var. Bunu alabildim ancak.
Certified lifesaver.
Aynısı bende de var.
Clear the drop zone.
Bende de yok.
Buy 1,000, get one free.
Yok. Tara'da bende bu bile yok. Ben Tara'yı çok sevmiyorum.
Your soul is mine.
Ablamda bunlar falan var. Bende direkt bu var.
Bringer of doom, bringer of
Bu var. Bu kostüm bende de var. Gümüş kostüm yok. Ama bence şu an ablamın bence gidecek bu iyi.
Have much fear, Mortis is here. Oh, it's all love.
Angelo da bende var. Bunda da var. Bu arada şu Larry ve Lowry'nin hani Larry miydi Lowry miydi kara olan var ya.
Hı hı.
Hani sola bakan.
Evet.
O hem kayboluyor hem de şey kostümünü aldığında öyle gözüküyor hala o.
Diğer hesapları da açıyor mu?
Artık var. Ne?
Diğer hesapları da açıyor mu?
Like taking candy from a baby.
Ha açacağım bir dakika. Dur. Günlük hediye varmış. Leon burada satılıyor ha. Davlama yani oha ya. Ben gerçekten şu Amber'a bayağı şaşırdım.
Dur ben şunu bir alayım. Herkesten kaçmak için bence bu daha iyi, bu daha iyi. Sonra bir tane kalkan. Sonra bir tane de hiper şarj. Sonra bir tane hiper şarj. Bir tane de vuruş. Çünkü vuruşa ihtiyacım da olur.
Bir tanesi maksimum seviye.
Bir tanesi mi?
Hı hı.
Seviyeleri bir bak.
Geçti.
What does this button do?
Dur seviye. Aa, evet sadece bir tane bu arada maksimum seviye var.
Hı hı.
Başka yok. Bende bayağı maksimum seviye var. Şunları da açayım da. Durduruyorum, hemen diğer hesabıma geçiyorum. Diğer hesabıma Onur'a girdim. Burada gördüğünüz gibi burada da var. Ama gördüğünüzde yeni falan bir şey yok. Neyse.
Hadi bu sen buradan hadi bakalım.
Bastım, direkt açtım. Oo, ama kötü ya, bende daha iyisi vardı. Bas. Geldiğinde bir daha bas. Ha. Geldiğinde bir daha bas. Geldi, tamam. Bak Janet karakteri. Benim hesabım çok iyi. Janet çıktı direkten. Şaşırmayacağım çünkü babam orada ne çıkardığını biliyorsunuz. Dur ha. Bas. Bize bir tane arttı mı?
Ne yaptı bu?
Sır hediyesi. Yok, artmış. Ama o üç tanesinden bir tanesi gitti. Tamam. Bastı babam hiper şarj. Çok iyi. Diğeri de bende. Allah. Pardon pardon.
Geliyor mu?
Colette. Bu hesabı da iki tane direkten açtık.
Bu bomba atan değil mi?
Yok, o kay fırlatıyor. Neyse ben de bilmiyorum. Diğer hesabıma geçiyorum. Niye yamulduysa artık. Kulübümüz de burada arkadaşlar, göstereyim. Artık Yunus Emre hesabım burada değil. Çünkü ben başka bir tane güzel bir hesap buldum. YouTube Toys'u görürseniz bu Kuzey. FBBJK adam denilen kişi de Murat. Neyse durduruyorum, hemen diğer hesabıma geçiyorum. Diğer hesabımda bu. Burada da yeni falan gözükmüyor. Ah şimdi dükkana giriyoruz. Ben bunu ID'sine bağlayamadım. Bir tanesinden ben... Hayır, reddet. Bastım. İlkten karakter çıktı ya. Bu ne kadar şanslı bir şey. Ve şuraya dokun. Bir daha dokun. İki karakter üst üste. Yuh.
Hepsinin karakter
5 tane karakter de yuh, bundan bir şey çıkmaz. Kostüm. Çok iyi kostüm. Ama bende bunun daha iyisi var. Al bas.
Sen bastın, senin şansın olsun, hadi sen aç.
Oğlum bir gidin ya. Hadi sen baş.
Beraber basalım.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Sen bas. O Nita kostümü. Aslında kötü lan. Ama sonuçta 2 tane kostüm falan çıkardık.
İki kostüm, iki karakter.
Bak karakterleri de göstereyim. Lola çıktı bu karakter.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Sonra bu çıktı. 2 karakter.
Bullet storm!
Koltuğa ben şey şu var sanmıştım.
Sorry, noob. That's gotta hurt.
Tamam bu daha iyi. Köpek balığı kol.
Move those feet to the boombox beat.
Shiny.
Bu da mı?
Hı hı.
Doğru. Ama bende bunun vardı. Panda bence daha güzel sence? Koala mı? Panda mı?
Panda da.
Tamam. Böyle. Göz. Ha bunun niye ayının niye kafasında şey var?
İtfaiye şapkası.
İtfaiye şapkası. Gönlü. <laughs> Bu arada niye biz ayın şey Megan robotunu ve niye Nita'nın ayısını getirip yapamıyoruz? Neyse bu daha iyi. Başka da bir şey çıkmadı herhalde bunda.
Evet.
Tamam o zaman senin hesabına girek mi? Burada duracak. Burada dursun. Senin hesabına girelim.
Hı hı.
Ama buraya söyleyelim. Bence iyidir.
Tamam.
Tamam gir telefondan. Çık canlı yayından. Pro Yener. Dur kabul edeyim bir söyleyeyim. Ha, söyleyemiyorum dur. At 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 at. Direkt at. Tamam. Çık şimdi. Brawl Stars'a gir. Orası değil. Ha evet o. Kanka bir dakika. Ne alakadır? Bir saniye diyeyim. Bir saniye. Tamam dur şimdi. Allah aldım. Şu an babamın telefonundan giriyorum. Girdim, 5 efsanevi burada. Şu an böyle olursun bak, hatta telefonundayım şu an. Bastım ben ilkine. Allah.
Sen baştan aç, ben sondan aç.
Hiper şarj şu çıktı. Bu hesaptan göstereyim. Nerede? Tik yok mu?
Dur.
Yeni olduğu için tik yok.
Diğer hesaba götür beni.
Dur hayır buradan.
Hı.
Böyle göster. Bu inatçı hiper şarjı çıktı.
Tamam.
Sıra sende. Dokun. Dokun. Ne çıktı? İkide bir hiper şarj mı çıkacak? Rosa nerede? Rosa. Rosa bu hesapta da yok herhalde. Şu çıktı.
Hello, hello, hello.
Hop, diğeri benim. Bastım. O Carl'ın şu kostümü çıktı. Domuz bincisi. Oğlum. Ne öyle yaptıysanız oğlum bir. Nerede Carl? Carl yok mu? Allah'ım yarabbim. Benim tüm karakterlerim yok. Carl.
Carl is my name.
Ya kostümü gösteremiyorum ki.
Geology is my game.
Kostümü gösteremiyorum. Domuz bincisi falan. Bas. Aynı anda bastık. Sam. Sam çıktı. Sam çıktı. Sam nerede? Karakteri de göstereyim anlayın. Sam bu.
Time for an argy-bargy!
Bu çıktı. Hop. Diğeri benim değil mi?
Evet, son karakter. Karakter demeyeyim de bu karakter çıkacak herhalde. Aa, karakter.
Ay, Jessie'ye hiper şarj çıktı. Jessie herhalde buradadır. Yok, ver artık. Yani bu da olsun.
<laughs> O kadar olsun.
<laughs> Yok.
<laughs>
Allah'ım.
Drill skills, yeah!
Olmadı. Var mı ya? Yok. Arıyorum şu anda. Süper Ender değil mi?
Say hello to my little friend.
Heh. Jessie'nin şu hiper şarjı çıktı. Babanın da hesabı bitti. Ama görebilseydiniz keşke. Onu isterdim. Başka hesabım yok. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kadardı. Bir şey bakacağım da. Bu kulübe gelmenize gerek yok bu arada söyleyeyim. Efsanevi. Yani gelirseniz de bir şey olmaz. Şuraya yazarsınız ki YouTube'dan geliyorum falan yazarsınız. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Herkese görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.